Nedim? Uyandın mı? Günaydın. Uyuyan güzel. Günaydın. Kıyamam. Ayılamıyor musun sen? Ayılacaksın. Birazdan müjdeyi alınca ayılacaksın. Nedim? Sen dün gece burada uyurken ne oldu Nedim biliyor musun? Kuzenin evlendi. Ya. Kuzenin evlendi. Amerika yolcusu kuzenin benim ablamla evlendi. Cemre ile evlendi. Ne? İnanmıyor musun bana? Ha? İnanmıyor musun? Karına mı inanmıyorsun? Tamam. Tamam. Bak. Bak.
Tebrik etmeyecek misin?
Kapa gözlerini, daha sıkı kapa. Olmuyor ama Nedim, olmuyor. Boşa, boşa. İstediğin kadar tıka kulaklarını. Gözün önünden gitmiyor görüntüler, silemiyorsun. O biz evlendik demeleri var ya, o alkışlar, o tebrikler. Kulağını ne kadar tıkasan da o çınlamalar gitmiyor. Susturamıyorsun. Aç kulaklarını, aç kulaklarını. Bak böyle. Aynı böyle nefesi yetmiyor insanın. Dün gece benim de böyle nefesim kesildi. Benim kalbim artık bunu kaldırmıyor Nedim. Geldiler. Gelinle damat ayağımıza kadar geldiler.
Kız sen beni delirtecek misin? Ne bakıp duruyorsun? Gelsene kocanın yanına. Gel diyorum kocanın yanına. Yasak masak derken yılan gibi süzüldü içeri hemşire hanım. Çöktü diyorum kocana, çöktü. Kurtaracağım derken verecek yine zehri kocana. Kim bilir kaş göz arasında neler deyip de yine girecek kanına.
Git içeriye oyala. Git.
Kız senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor ama bana bak diyorum. O kara gözünü o ahlaksızın üstünden çekip de bana bak.
Sana git içeriye dedim. Git içeriye Agah Efendi ile annemi kolla babaanne.
Ben gidersem seni kim kollayacak? Yakalanacaksın diyorum sana. Civan işkillendi. Sabahtan beri ciğerimi yiyor. Ne oluyor benim ablama diye. Senin hala gözün kara.
Kara. Benim bu iki gözüm de kara. Hatta öyle kara ki. Şimdi sen içeriye gitmezsen ben damla mamla dinlemem. Giderim onun gözünün önünde her şeyi söylerim. O yüzden git içeriye babaanne, annemleri kolla. Babaanne gitsene, git.
Allah yardım et ya Rabbim. Allah'ım yardım et ya Rabbim.
İnanamıyorum ya. Ben sana artık gerçekten inanamıyorum abi.
Damla. Damla!
Tebrik sırası bende.
Daha ne kadar susmayı düşünüyorsun? Ha? Burada duracak mıyız böyle? Bu kadar mı?
Allah'ım sen beni gördüklerimle sınama ya.
Bir değil, 1000 tokat atsam yine de soğumaz benim için.
Seni ayaklarımın altına sersem, sen o pis canını benim gözlerimin önünde ayaklarımın altında versen yine de soğumaz benim içim. Senin bu yaptığın şerefsizlikten sonra benim içim artık soğumaz.
Sabahtan akşama kadar hakaret et. Evlendik biz Ceren. Bak. Bitti.
Evlendiniz bitti öyle mi? Hadi ya. E dur bakalım. Belki de her şey yeni başlıyordur. Cemre Hanım'ın kiminle evlendiğini öğrenince başlıyordur belki de her şey. Ne oldu? Korktun mu? Cemre kocasının kim olduğunu öğrenince ne olacak? Kardeşini hamile bırakan kişiyle evlendiğini öğrenince ne olacak Cenk?
Hiçbir şey olmayacak.
Cenk Amerika'ya giderse ben seni ne yaparım dedim ha? Ben seni ne yaparım? Gebertirim seni!
Annemin seni böyle elinde sıkı sıkı tutmasını sağlayan ne var bilmiyorum. Ama sen başından beri sustun Ceren. Ve ikimiz de biliyoruz yine susacaksın. O yüzden ikimizin de canını sık.
<laughs> Bak sen Cenk Efendi'ye. Aklı sıra Ceren'imi barış elçisi ilan etmiş. Ceren başgelin ya. Agah babasına da nazı geçiyor. Sen hayırdır niye bakıyorsun öyle?
Şimdi git buradan.
Şerefsiz.
Kız bir şey söylesene, ne bakıyorsun?
Anne. Anneciğim ne oldu, iyi misin sen ha?
Ben de. Allah Allah, niye sen de? Madem ikimizin de kellesi ortada, ver yok edelim ortada.
Bu benim kasamda duracak. Anneciğim ne arıyorsun?
Bir şey düşürmüşüm de. Mühim. Bulmam lazım.
Ya bu ana işkillendiyse, ya bir şey anladıysa?
Anlamamıştır babaanne. Benim annem anlasa böyle susar mı, böyle durur mu? Hiçbir şey anlamamıştır.
Senin anan bir durmaz, Agah Bey bin durmaz. Yürü kocanın yanına hadi.